Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün günlerden pazar, son günümüz. Dün onları çok yoruldu. Bana yufka yaptılar. Ellerine emeklerine sağlık. Ben de bugün onlara zest yapayım dedim. Közde kahve yapıyorum. Birlikte kahve içeceğiz inşallah. Ay, malzemelerimi buraya hazırladım. Adam beni kim tutmalı ya?
Ana sen bize ne yapıyorsun kız?
Kahve yapıyorum Semoş'um size.
Sen 2 saatten beri anca mı yapıyorsun? 2 saatten kahvaltı yaptık. Ben mutfağımı böyle pırıl pırıl yaptım. Her şeyi dolaba doldurdum. Sen kahve yapacaksın, çağıracaksın bekliyor.
He. He, öyle oldu biraz.
Ha, niye ateşin mi yanmadı?
Yavaş oldu. Dedim biraz dedim. Şey, ağır ateşte pişsin dedi.
Ha, ağır ateşte. He. Canım benim.
He.
Yengemin elinden kahve mi içecek biz?
He. Böyle yapayım dedim işte size.
Bak. Düşmüş. Ah ah mirası.
Senin servetin gitmişti şimdi.
Gitmiş vallahi, yanmış bile ucu.
Bu da ağır ağır pişti.
Ana hep senin yüzünden.
Semoş bu pişmiş.
Pişmiş mi?
Yani taşıyor.
Ne yapmam lazım? Tuzuna mı bakayım?
Yok, şeye götür, fincanlarımıza götür.
<laughs> Hadi götür. Kaynaya kaynaya haşala şey olmasın.
Heh, ne kadar da güzel oldu.
He. Onun cezvesi özel.
Evet. Önce köpüklerini alak da. Sıcak su olsaydı bir fincanları kaynasaydık keşke.
Heyecanlanma.
Sanki kendimi görücüye çıkıyor gibi hissettim ha.
Belki görücüye çıkabilirsin.
Doğru.
Sizi...
Görümcelerin karşısında kahve koyuyorsun.
He vallahi kolay.
Heyecanlanacaksın tabii.
Allah abla, bunu doğru dedin. Abi kiminse kısmeti taşı ha. Bakalım kime nasip olacak.
Sen şimdi bize bir de fal bakarsın burada.
Bu eskidendi. Bıraktım o işleri.
Hay maşallah, ben böyle kahve yapan. <laughs>
Köpüğü kaçtı.
Nereye kaçtı? Nereye gitti kız?
Bilmiyorum ki.
Çaktırmadan tükür biraz içine.
Vallahi.
Ha, niyetlisin yani.
Yok size kıyabilir miyim?
Tüküreceksin yani, işe yarasın.
Ama kendi çarın o.
Ben kendime az yaptım. Size dolu yaptım. Benimkini az yaptım.
Niye suyunu az mı koydun?
Yok öyle.
Dolusunu sen al. Sen benim misafirimsin.
Yok.
Ben alırım yarım olanı.
Bunun hepsi yarım yenge.
Yengemin işleri her zaman olduğu gibi <laughs> yarımdır.
Ay, şunları alak da.
<laughs> Ay Allah. Ne hak et, niye yarım ya?
Fincanın suyunu şeyini şey yapamamışım herhalde, ayarlayamamışım. Ondan.
Heyecanlandı, heyecanlandı.
Ama olsun, biz onu yarım marım içeriz. Yapacak bir şey yok.
Olsun olsun, yaptı ya o kadar. Ne? Allah razı olsun.
Aynen.
Sunayım her şeyden memnun, Allah razı olsun. Sen, siz de öyle.
Bana yarımı ver.
Sen kahve pek şey yapmıyorsun. Biz kahve seviyorsun daha.
Gel enişte gel.
Ben eniştem nereye gitti diyeyim. Görünmüyor diye.
Dur dur.
Enişte enişte.
Tamam geliyor.
Gel gel.
Gel oğlum gel. Ya aman hep oğlum diyoruz ya.
<laughs> Bak ben de diyordum oğlum diye.
Hayır. Heh.
Kahve içiyoruz.
İçiyorsun enişte kahve.
Kolay gelsin.
İster misin kahve?
Yok. Bana içmeyeyim ya şimdi.
Tamam, sen çay içersin, çay içersin.
Niye?
O semaver yakar bize şimdi.
Ben çay içerim ya.
He.
Semaver ne?
O şey bize semaver yakacak, çay yapacak enişte.
Eyvallah.
Allah aşkına. Ay.
Eniştemin çayı da çok güzel oluyor.
Güzel olmuş valla.
Güzel güzel. Ellerine sağlık, güzel.
Afiyet olsun. Yarım oldu ama.
Onun kusura şeyine bakma, heyecandan biraz anlayamadı ne yapar koyduğunu suyunu.
Yok gayet güzel olmuş da.
<laughs> Yarım oldu
Neyse
Sen ne
ya.
yarımını kendin al.
aldın bize Şükrü?
Yok canım.
Sen ne aldın bize, ne yapacaksın?
Niye? Bunlar mı?
He.
Evet.
Izgara yapacağız ha.
He.
Demediniz mi?
Oo, eniştem çok güzel yapar ızgarayı.
Ana! Izgara mı var? Izgara mı yiyecek? Ana!
Oh, bugün ızgara yiyeceğiz.
Dediniz ya.
Hakikaten buraya çıkalı ottan başka bir şey yemedik ha. <laughs>
Yedik ya kız.
Yok yok, ot değil, arada götürüyorsunuz, götürüyorsunuz.
Niye yap?
Ben görüyorum, görüyorum.
Anne!
Ay, yavrular
Şunlara şunlara hele hele.
Şey, Semoş,
geldi.
Ne?
Duru Hanım çiftliğe geldik. Ot toplamaya geldik.
Anam, ot daha,
Vallahi burada aç kalmazsınız. Orman dibine gitseniz yiyecek. Kaydırıydı, nünüydü, baldıranıydı, hepsi var.
Evet, aynen.
Semoş, ot daha iyi etten, boş versen.
Vallahi öyle.
Güzel, gerçek güzel bak,
Ben otçuyum kuzum.
Biz
Aynen.
vitaminli yani.
seviyoruz. Otu seviyoruz biz.
Ben öyle mesela her gün balık yiyemem.
Doğru.
Canım istediği zaman yiyeceğim.
Yok be,
O da diye ayda.
onlar bir kere yeniliyor, boyuna yenmiyor ama yeşilliği ye, boyuna yersin geliyor. Boyun. Ya.
Niye bir kere yeniyor? Balığına göre değişir.
Ya onu demiyor.
Bir kere yesin demek. Yeşillik devamlı yesin demek istiyorum yani.
Evet aynen aynen.
Yine geldi değil mi ablam?
Daha tatlı yani.
Aynen aynen.
Abla sabah ne yaptı bana biliyor musun?
Ne yaptı sen?
Anlattın mı?
Anlat anlat.
Dedim ki
Bizim bir şeyden haberimiz yok ama.
siz içeridesiniz.
Söyledik ya.
Evet.
Siz içeridesiniz. Tamam dedim ben şuraya dedim yakayım da dedim size kahve falan yapalım. Orada da dedim güğüm falan koyarız. Bir şey koyarız.
Yok kız, güğümü koyduk ya, çay suyu.
Ha çay suyu mu koyduk?
Şey kahve suyu koyduk Nescafe sabah kalkınca.
Anladım, anladım. Hadi bakalım. Ne gelecek arkasından?
Şimdi dur bakayım. Kamera alıyorum bakayım. Dur. Orayı alıyorum bakıyorum. Ha, aynen alıyor. Tamam güzel anlat.
Ondan sonra oraya yaktım.
Keçiler de içeride ama.
Ha.
Doyurdum geri soktum soğuk değil serin diye sabah.
Evet. Ha.
Ondan sonra dedim ki sana dedim şuradan odun alıyordum ben hani burada
Bunlardan alıyor.
bunlardan alıp şey yapıyorum. Bu dedik demez mi? Yenge dedi, şey dedi, keçilerin yanından al dedi. Oradaki
Onlar yanmaz dedim, ıslak dedim. O da nerede dedi. Ha burada dedim. Keçileri kaçırma ama içeride dedim. Vallahi o an yoktu aklımda. Bu şimdi gitti kapıyı kapattı. Ben de ta oradan geldim.
Ha. Oturdun oraya.
Ne oturması? Bu şimdi
üzerimde telefon da yok.
biz de hep içerideyiz siz de. Bu şimdi
Bizim haberimiz yok.
Bizim haberimiz yok ama. Gerçek yok.
yapıyor, itiyor ama açamıyor. İtiyor, açamıyor, itiyor. Daha artık gülmekten gücüm gitti de burada. <laughs> Açtım. Allah diyor senin diyor canın almasın. Nereden aklına geldi diyor.
Kız yaptı ya şeytanlığını. Hiç
Şimdi bağırsa çağırsa duyulmayacak içeriden.
yanımda bir de telefon da yok size.
Ben de paspas çırpıyordum ya.
Sen paspas ben gördüğümde çırpıyordum valla.
He, vallahi doğru.
Paspas çıkmaya çıktıydım dışarı.
Aynen çünkü o buradaydı ben de oradaydım. Onu.
O anı görmek isterdim ama.
Aynen.
İteyim iteyim git açılmıyor. İteyim iteyim açılmıyor. Aklıma da sonra biraz 5-10 dakika durduktan sonra dedim ki bu dedim kesin dedim kilitledi beni buraya göre. <laughs>
Bir ses geldi içeriden. Muko kaç. <laughs> Ay Allah, bunların oyununu almam lazım.
Allah. Muhu oyna.
Bu da prensesimiz alıştı bize.
Oo.
Başıboş sokak hayvanı. Onu da doyurduk, daha ayrılmıyor. Artık bu da benim ismi Prenses.
Kalırsa prenses.
Aynen.
Giderse kendi bilir.
Kalır kalır.
İnşallah kalır.
Giden sağlar.
Gitse gider de iki gündür burada.
2 gündür bekliyor değil mi? 2 gün oldu.
Yok gitse giderdi dünden beri ama.
Biz de onu sevdik ama.
He?
Gitse giderdi dünden beri.
Biz de sevdik
Giderdi değil mi?
Tabii canım.
ama onu. Daha git.
Bak bir tane daha gelmişti, o gitti ama o sahipliydi galiba.
Belki de.
Aynen.
Gitmedi.
Gitmedi o.
Muko kaç. Muko. Geliyor.
Vallahi Semoş.
He.
İnsanın buradan gidesi gelmiyor kız.
Evet, aynen haklısın valla.
Yapraklar açılınca daha gidersin gelinecek buradan sana.
Aynen.
Burası daha çok güzelleşecek.
Ay meyveler çiçek açacak.
Meyveler çiçeğini açacak.
Evet, kuşlar cık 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 eder sabahça. Çok güzel olur buralar.
Aynen.
Yeşillik. Doğal.
Baksana hayvanlar ne kadar güzel ya. Of. Bunları izlemekten inanın hiçbir şey umurumda değil. O kadar mutlu oluyorum ki.
Onlara bak, onlara Çek.
Yeminle.
Bak, Nereye çıkıyor bak bak.
Bak. Bak Allah'ım ya Rabbim. Ana! Nuris neredeymiş? Nuris saklanmış. Neredeymiş, neredeymiş? Allah'ım, anam orada bir şey var. Daha. Ana. Sen de kimsin? Kimsin? Allah'ım biz yürüyemeyiz orada ha, bayırda. Bak bak Allah'ım kurban olurum yaradana. Uş. Bal böcek. Sen ne arıyorsun orada ya? Sen ne arıyorsun orada? Gel buraya gel gel. Gel aşkım gel gel gel. Bal böcek gel gel. Sen bize taş mı atıyorsun oradan? Toprak mı atıyorsun sen bize oradan? Uş. Tamam kızım sev şu mukocuğu artık. Anam. Allah'ım Allah'ım. Aa, gel buraya gel. <laughs> Ay yerim ben seni yerim yer. Ham yapayım ben seni ham ham. Uş. Çok tatlılar çok çok. Hah, oh. Bızlık ata ata gidiyorlar bızlık. Bal böcekler. Muko gel prenses burada. Muko aşkım.
Prenses.
Kızım. <clears throat> Ay baksana çok tatlı çok.
Semoş, seni bir ay iki ay sonra burada düşünemiyorum. Tavukların, kedilerin, köpeklerin.
Evet. Aynen. Aşkım. Kızım. Bebeğim. Oy, sen çok tatlısın. Sen çok tatlısın sen.
Ha.
Sen çok tatlısın aşkım. Sen çok harikasın sen.
Nasıl sevdiriyor kendini?
Harikasın, harikasın.
Şeyde.
Harikasın.